Merhabalar değerli izleyicilerimiz nasılsınız? Umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve burada yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Barış Arduç ve güzel oyuncu Fahriye Evci'nin harika fotoğraflarını sizler için videomuza düzenledim. Umarım bu yeni görüntülerini beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oh, oh,